Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Koronavirüs falan falan oldu. Maskotlar falan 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 geldi Brawl Stars'a. Yeni karakter Jacky geldi arkadaşlar. Ve ben hileli Brawl Stars'ta güncelledim. Hileli Brawl Stars'ı güncelledim. Arkadaşlar çok merak ediyorum. P S G Shelly var mı? Var. Vallahi P S G Shelly var. Yes be. En sevdiğim kostümlerden birisi. P S G Shelly en sevdiğim kostümlerden birisi olan P S G Shelly gelmiş. İşte bu. Jacky var mı? Oha! Sprout var. Oh my god. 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 Oha, Sprout var. Yok artık arkadaşlar. Dur bir dakika, güncelleme mi geldi yoksa? Sen bana şaka yapıyorsun. Ne oluyor burada? Sprout ne alaka lan? Nisan'da gelmeyecek miydi? Oh my god, bugün çok havacanı. Güncelleme hazır de edersen yüreğime iner vallahi. <laughs> Güncelleme mi lan? Oğlum güncelleme mi lan? Yok. Aga hiçbir bok yok. Oha. Oha, buraya yazmam lazım. Abi ben böyle bir şey görmedim. Abi dünyada Sprout'la ilk ben oynayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun şerefine like atın. Abi Sprout var lan. İleri Brawl Stars. Sprout var ve arkadaşlar ben şöyle bir şey çözdüm. Arkadaşlar Sprout Nisan'da değil Mart'ta gelebilir. Ama arkadaşlar hileli Brawl Stars'ta Sprout geldi lan. Bununla aynı güncelleme. Aynı şey. Sprout geldi. Oh my god ya. Efsanesin. Abi adamsın. Bu oyunu kim yaptıysa bu hileli Brawl Stars'ta o adamdır ha. Nasıl yaptınız lan? Onu Supercell'den izin almadan yap yaptınız kesin ha. Ben biliyorum.
Lan. Oha, ördek sesi çıkıyor silahtan. Giriş yapılamadı ama arkadaşlar Sprout vardı orada, Sprout abi. O gerçek miydi arkadaşlar? Ben rüya mı görüyorum? Abi bence ben rüya görüyorum. Ben şu an ben hayaldeyim. Tokat atacağım kendime. Lan gerçek lan, harbiden gerçek. Hayal olmasını istemiyorum ya da rüyada olmam istemiyorum. Lan çok malca malca şeyler getiriyorlar he. Oğlum Çinliler neden koronavirüs e, kapmak istiyorlar ki ya? Mal mal şeyler gönderiyorlar abi. Onlar ne ya? Salak adamlar ya. Nereden geliyor arkadaşlar bu mesajlar? Size de böyle salak salak mesajlar geliyor mu? Instagram de yok. Nereden atıyorlar bunları? Sunucuya bağlanın. Oğlum çık daha iyi. Ama arkadaşlar oradaki Sprout gerçek miydi? Abi. Lan abi resmen onun oyunun açığını bulduk lan. Brawl Stars oyunun açığı zaten de. Ama Sprout. Abi orada Sprout vardı. Arkadaşlar oynamak mı istiyorsanız like atın, yorumlara da yazın. Bu gerçek mi değil mi arkadaşlar? Yoruma yazanlara kalp atıp kanallarına abone olacağım arkadaşlar. O neydi lan? O Sprout muydu harbiden? Sprout yazıyordu lan. Arkadaşlar. Hileli Brawl Stars şerefine like atın. <laughs> Bence o güncelleme geldiğini... Lan oğlum neden giriş yapmıyorum? Buna giriyorum. Ya arkadaşlar giremiyorum ya. Neyse arkadaşlar ama konuşmak bile yetiyor. Sprout bile yetti yani bana. O neydi ya? Harbiden efsane bir şeymiş ha. Bak güncelleme hazır diyecek şimdi. İnşallah öyle der. Bilmiyor. Oğlum normal Brawl Stars giriyorsun, buna neden girmiyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada oyunun bir açığı oldu ve hileli Brawl Stars'ta Sprout göründü. Gördünüz mü arkadaşlar? Sprout göründü abi resmen. Sprout'la dünyada ilk biz oynayacağız Brawl Talk oyuncuları dışında. Arkadaşlar kanallarına abone olanların olanların Like atıp abone olanların bu videoya, zilleri de açanların videosunu video videosuna like atacağım, kanallarına abone olacağım. Sonra yıldız atacağım arkadaşlar. Sprout. Abi bu gerçek bence ya. Arkadaşlar Sprout'a gelin lan, bu gelecek. Nisan'da gelecek abi. Nisan'da gelecek bu bir de. Oha lan. Oğlum çok iyiymiş lan. Aa, atıcı bu da. Aa, çok güzel sesleri var. Vay be. Arkadaşlar görmüşsünüzdür Brawl Talk'ta. Değil mi arkadaşlar? Abi bu sınırsız menzilli gibi bir şey ya. Bak abi sekip vuruyor. Çok güçlü. Cini ile aynı vuracak büyük ihtimal. Oo. Arkadaşlar efsaneymiş lan bu. Arkadaşlar çok iyi lan bu Sprout. Oğlum. Bu karakter çok iyi lan. Kesinlikle gelmeli. Arkadaşlar bunun verdiği bir hasar yok ama büyük ihtimal bayıltıyor ya da bir şey yapıyor ya. Arkadaşlar o ne yarıyor ki ya? Onun içine mi giriliyor arkadaşlar ya? Arkadaşlar Sprout'a gelin ya. Adam yakıyor ortalığı lan. Ne? He. mister P'ye gelin. Hemen bakalım kostümlere. Tamam, bunlar zaten vardı. Korsan Cin de vardı. Evet. Ninja Tara, Mavi Tara, Mortis Gece Cadısı, Rockabilly, işte şakalısı. Bir de zaten gelişme vardı. Zaten görünmüştü. Kahraman Bibi vardı. Vay be. Bende yine yok bir şey. Piper Asmili geldi. Skeletor geldi. Ben ben geldim. Cardani var. Kaptan Kar vardı. Leonard Kar vardı. Ücretsiz yarışçı Kar zaten. Her zamanki gibi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi siyah tavşan peni. Arkadaşlar benim dünyadaki en sevdiğim kostüm siyah tavşan peni. Arkadaşlar yorumlara yazın. Dünyadaki en sevdiğiniz, Brawl Stars'taki dünyadaki en sevdiğiniz karakter yani kostüm hangisi, yorumlara yazın. Dünyadaki Brawl Stars'taki dünyadaki Brawl Stars'taki en sevdiğiniz kostümü yorumlara yazın. Benim dünyadaki en sevdiğim kostüm siyah tavşan peni arkadaşlar.
Zaten bir şey yok. Normal bak. Tavşan beni, elf beni. Daryl. Daryl'ımıza he, maskot Daryl'ımız vardı. Oo, bu da çok güzel kostüm ha. Rico'cuğumuz ölmüştü. Sonra şeyin altına girdi. <laughs> Rosa bir gelişme yokmuş. Poco Poco'da da yok. Zaten korsan Poco vardı, gelmişti. Barley kırmızı büyücü, Akçaağaç lan oğlum. Evet, Elbron işte Elbron. Arkadaşlar Emz'in iki kostümü var. Öğrenci Emz. Virüs sekiz bit zaten <laughs> sekiz bite çok şey gelmiyor. Virüsten Virüs sekiz bitten sonra hiç kostüm gelmiyor. Firavun Bo var mıdır? Oh my god! Horus Bo! Oh my god! Arkadaşlar Horus Bo var. Arkadaşlar gördünüz mü? Horus Bo! Oha! Oha arkadaşlar, ben de bunları görüyorsunuz. Yok artık, ben çıldıracağım. Böyle bir şey yok. Aç mega kutu. Lan bir bok çıkmasın. Al şunu. Tekrar gir. Bütün karakterler gelsin. Arkadaşlar oha, Sprout, Horus Bo. O abi her şey var ya. Her şey abi. Efsanesin. Abi sen efsanesin. Oha ne. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz karakteri yazın. Arkadaşlar benim dünyadaki en sevdiğim karakter artık Sprout oldu arkadaşlar. Yorumlara yazın dünyadaki en sevdiğiniz karakter hangisi? Benimki Sprout arkadaşlar. Benim dünyadaki en sevdiğim karakter Sprout. Siz de yorumlara yazın dünyadaki en sevdiğiniz karakteri. Benim dünyadaki en sevdiğim karakter Sprout arkadaşlar. Hadi bir maskot Daryl'la girelim de. Arkadaşlar bu videoda Morris Boy'u da oynayacağız. Ya. Arkadaşlar eğer eğer like gelirse, eğer bu videoya yirmi like gelirse bütün arkadaşlarımıza bu bu oyunu nasıl yüklediğimi, yani hileli Brawl Stars'ı nasıl yüklediğimi göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok güzeldir. Ve çok güzel bir trick shot geldi. Çok güzel attım arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Oğlum internet çekmiyor. Oğlum Sprout var ya. Çok pis bir karakter bence. Abi inanılmaz güzel ha. Sprout. Sprout.
Lan. Oğlum ya. Ya of. Ya sen ölüyorsun diye ben neden ölüyorum? Ama arkadaşlar Morus Bo'yu gördük. Sprout gördük arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Abi bunun bu Horus Bo ve Sprout'u başka kanalda göremezsiniz. Eğer bu videoya yirmi like gelirse ve yirmi yorum gelirse ve kanala beş abone, eğer abone olur bu kana- kanala abone olursanız ve beş arkadaşlar ve yirmi yorum ve yirmi like atarsanız arkadaşlar size bunu nasıl yüklediğimi göstereceğim. Lan abi. Arkadaşlar yirmi yorum yirmi like üzerine ve bu videoya otuz abone, eğer bu videoda kanalım otuz abone olursa ve arkadaşlar yirmi yorum yirmi like olursa arkadaşlar e, size bunu göstereceğim arkadaşlar. Hem hem kalp atacağım, hem de kanallarınıza abone olacağım, hem de bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu gerçekten çok pahalı bir hesap. Lan oğlum, bir bırak ya Poco. Bir bırak oğlum. Tadını geçirelim abi. Morus Bo'yla da oynayacağım. İnanılmaz güzel kostüm. <clears throat> Arkadaşlar bana noob falan diyorsunuz. Ama arkadaşlar ben noob değilim. Sadece arkadaşlar öylesine vuruyorum. Ben şu ana kadar bitirmiştim maçı. Arkadaşlar <laughs> şimdi çok heyecanla beklediğimiz şey Morus Bo'ya geçiyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun modu var mı? Yok, her zaman gibi. Abi hediye alanına bir daha girmek istemiyorum. Ben hiç sevmedim hediye alanı. Ama arkadaşlar Morus Bo alayım mı? Almayayım mı? Arkadaşlar Horus Bo! Horus Bo arkadaşlar. Giriyorum. Horus Bo ile giriyorum arkadaşlar. Abi bu videoya yirmi like gelirse, yirmi yorum gelirse kanallarınıza abone olacağım ve e, size e, kalp atacağım. Ve arkadaşlar abi şunlara bakın. Ve bu oyunun nasıl yüklediğimi göstereceğim. Abi görüyorsunuz değil mi ya? Torpil atıyor oğlum. Torpil atıyor lan. Nasıl abi, çok efsane kostüm ama he. Arkadaşlar. Ne olur söyleyin arkadaşlar, bu videoyu Montaj Stars'a söyleyin arkadaşlar. Montaj Stars'a e, neydi alsınlar beni. Çünkü Morus Bo'yu gördüm lan abi. Morus Bo oynuyorum lan abi.
Abi dalga geçeyim. Arkadaşlar şöyle sıkayım, o yüzden vurdum Barley'in üzerine. Hadi bakalım. Vurdum, Barley tuttu. Ama arkadaşlar biz bunları görelim yeter. Abi çok iyi ya. Sprout'u görmek yetti ya bana. Kalenin içinde almadım mı lan ben? Oğlum dibimde Emz geziyor oğlum, çok komik. Lan oğlum ya ben kaleye vurdum. Nereye gitti bak. Biraz internet sorunları var. Bu koronavirüs olaylarından. Öf, içinden geçtim işte böyle. Vurun lan. Arkadaşlar bu videoya yirmi like yirmi yorum gelsin ve bu kanal otuz abone olsun bu videoda arkadaşlar. Ee, kanallarınıza abone olup e, size kalp bırakacağım. Hatta da bu uygulamayı size göstereceğim arkadaşlar. Diğerki videoda eğer bunu yaparsanız arkadaşlar. otuz abone olsun, yirmi yorum gelsin. Arkadaşlar otuz abone olsun bu videoda bir neydi? Bu kanal otuz abone olsun. Ve bu bu videoda arkadaşlar bu bu kanal otuz abone olsun, yirmi yorum olsun ve bu bu videoda bakın arkadaşlar buraya vurayım. Arkadaşlar bu videoya yirmi like, yirmi yorum ve bu videoda e, YouTube kanalımı otuz otuz abone yaparsanız ya da üstünü yaparsanız arkadaşlar size bu şeyi göstereceğim arkadaşlar. Oyunu göstereceğim ve kanallarınıza abone olup e, sizin videolarınıza like atacağım ve e, sizin videolarınıza yorum bırakacağım ve size de kalp atacağım ve bu bu şeyi e, bu oyunu göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar otuz e, bak bu videoda kanal otuz abone e, ya da üstü olursa bu videoda arkadaşlar e, ve de e, yirmi yorum gelirse, yirmi like gelirse kanalınıza abone olup yorumlar bırakacağım, like'lar atacağım e, ve kalp atacağım ve sonrasında da size bu oyunu bir dahaki videoda göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Görü görüşmeyelim arkadaşlar. Like atıp abone olun.